Prometheus, tanrıların bilgisinden bir kıvılcım çalıp insanlığa ateşi verdiğinde yalnızca ışığı değil, özgürlüğü de hediye etti. İnsanlar karanlığı aşıp medeniyetin ilk adımlarını atarken Olimpos'un sessizliği öfkeye dönüştü. Zeus bu cüreti affetmedi. Prometheus'u Kafkas dağlarına zincirledi. Her gün bir kartal onun ciğerini parçaladı. Her gece bedeni yeniden iyileşti. Zaman dondu, acı sonsuzluğa dönüştü. Ama Prometheus yılmadı. Çünkü onun gözünde ateş yalnızca bir element değil, bilgi, özgür irade ve insan olmanın kıvılcımıydı. O, tanrılara baş kaldıran, ölümlülere umut getiren ilk isyancıydı. Zincirleri bedenini tutsak etse de ruhu her alevle yeniden doğdu. Bu mit, fedakarlığın, cesaretin ve ilerleme arzusunun sembolüdür. Prometheus, yalnızca bir suçlu değil, ateşi çalıp geleceği yakan bir kahramandır. Ve her kıvılcımda onun yankısı hala duyulur.